Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. A yüz bir Market yirmi Mart iki bin yirmi beş tarihinde reyonlarına gelecek aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Apek üç tekerlekli elektrikli moped geliyor. otuz dokuz bin dokuz yüz doksan liradan satılacak. Volta üç tekerlekli elektrikli moped altmış beş bin dokuz yüz doksan lira. Volta katlanabilir elektrikli bisiklet yirmi bir bin dokuz yüz doksan lira. Apek kırk dokuz nokta dört C C benzinli moped otuz üç bin dokuz yüz doksan lira. Philips elli beş inç dört K Ultra H D Android T V yirmi yedi bin lira. Toshiba elli inç dört K Ultra H D Android T V on beş bin lira. High Level kırk inç Smart T V yedi bin dört yüz lira. Metal tek kişilik karyola iki bin beş yüz lira. Metal çift kişilik karyola üç bin altı yüz lira. Nest torba yaylı çift kişilik yatak altı bin lira. Oscar Bonnell yaylı tek kişilik yatak iki bin iki yüz doksan lira. Çift kişilik pamuk nevresim seti beş yüz doksan dokuz, tek kişilik pamuk nevresim seti dört yüz elli dokuz lira. Çift kişilik penye çarşaf yüz yetmiş dokuz, tek kişilik penye çarşaf yüz otuz dokuz, yastık kılıfı ikili set altmış lira. Soft klozet takımı üç yüz yirmi dokuz, kadife kaymaz taban saçaklı halı beş metrekare sekiz yüz doksan dokuz lira. Kadife kaymaz taban saçaklı halı üç metrekare beş yüz kırk dokuz lira. Kadın erkek yarım konç spor çorap üçlü set elli beş lira. Kadın erkek spor havlu çorap üçlü set yetmiş lira. Simbo ayakkabılık iki yüz kırk beş lira. Tesbih çeşitleri keseli on sekiz lira. Zikirmatik otuz beş lira. Plastik küllük yirmi, çöp kovası yetmiş üç lira. Anahtarlık çeşitleri otuz beş lira. Kadın omuz çantası yüz doksan dokuz, seyahat çantası iki yüz on dokuz lira. Sek marka çamaşır makinesi on dört bin lira. No Frost buzdolabı on sekiz bin lira. Mekanik silindirik termosifon altmış beş litre altı bin sekiz yüz lira. Kurutma makinesi dokuz kilogram on beş bin lira. Akel midi fırın bin dokuz yüz lira.
Arzu Multi Blender Set iki bin iki yüz, çelik kettle dört yüz elli dokuz, elektrikli katlanabilir cezve dört yüz elli dokuz lira. Kiwi çay makinesi sekiz yüz lira. Kiwi yağsız fritöz bin sekiz yüz lira. Kiwi koltuk ve halı yıkama makinesi üç bin yedi yüz lira. Emaye çaydanlık takımı altı yüz yirmi dokuz, Emaye pişir sakla tencere iki yüz kırk dokuz lira. Emaye saklama kabı seti dört yüz doksan dokuz lira. Emaye sos tavası yüz doksan dokuz lira. Toskana kapaklı şekerlik yüz yirmi, Nova meşrubat bardağı üçlü set yüz on dokuz, Nova su bardağı üçlü set yüz dokuz lira. Nova kahve yanı su bardağı altılı set yüz elli dokuz lira. Borcam Elit Premium iki yüz kırk dokuz lira. Güral porselen tekli porselen ürünler adet fiyatları altmış lira. Seyyar makaralı uzatma kablosu yirmi metre yedi yüz kırk dokuz lira. Metre doksan lira. dört artı bir tornavida set yüz otuz dokuz lira. Nitril eldiven otuz, koruyucu şeffaf gözlük otuz, yan keski iki yüz kırk dokuz, yarı profesyonel metal maket bıçağı altmış beş lira. Elek yirmi beş, boya haznesi altmış beş, saplı boya rulosu yirmi beş lira. Rutubet ve küf önleyici boya iki yüz doksan dokuz, kapı, panel ve seramik yenileme boyası iki yüz doksan dokuz lira. Derz kazıyıcı uygulama aparatı yetmiş lira. Derz ve fayans temizleyici kırk beş, çok amaçlı yağlayıcı sprey elli lira. Çakmak gazı ve pürmüz çift fonksiyonlu set üç yüz kırk dokuz lira. on altı inç takım çantası yüz yetmiş dokuz, slim organizer on dört gözlü yüz on dokuz lira. Otomatik fonksiyonlu bahçe sulama tabancası seti iki yüz on dokuz lira. Bahçe sulama tabancası seti yüz doksan dokuz lira. üç kollu döner fıskiye iki yüz yirmi dokuz lira. Bahçe sulama başlığı seti yüz lira. Bahçe sulama tabancası yüz yirmi dokuz lira. Taşınabilir hortum makarası dört yüz yirmi dokuz lira. Hortum musluk bağlantı seti yetmiş beş, uzayan bahçe hortumu yüz doksan dokuz lira. El arabası bin üç yüz elli lira. Çatal çapa yüz lira. on iki diş düz tırmık yüz lira.
Filtreli sürahi üç yüz doksan dokuz lira. Dijital termos üç yüz yirmi dokuz, boncuk kenarlı tepsi otuz beş lira. Makas ikili set doksan lira. Kapaklı kase doksan beş, küçük kapaklı kase elli beş lira. Pratik askı dörtlü yirmi lira. Çift katmanlı çelik su şişesi üç yüz doksan dokuz lira. Hazneli rende seksen, pratik basmalı rondo yüz seksen dokuz, kaşıklı kristal baharatlık otuz dokuz, kesim panosu seksen sekiz lira. Saklama kabı seti üçlü set yetmiş lira. Mermer desenli yer sofrası üç yüz yirmi dokuz, mermer desenli katlanabilir masa altı yüz elli dokuz lira. Sera hazır kesilmiş doğal pişirme kağıdı onlu kırk lira. Sera streç film on beş metre yirmi üç lira. Sera fırın torbası sekizli on sekiz lira. Sera çöp poşeti küçük boy otuzlu, orta boy on beşli, büyük boy onlu, adet fiyatları yirmi üç lira.